Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? İyidirsiniz inşallah. Beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Çalışmaya devam ediyoruz. Bir sürprizim olacak sizlere. Gidip şimdi hayvanları göstereceğim. Farklı hayvanlarımız geldi. Artık tavuk çeşitlerini de getirmeye başlıyoruz yavaştan. Bir iki çeşit getirdik. Bir tanesi hastalandı, geri gitti, geldi derken şu an ana kucağı yapacağım. Onu alacağız. Şimdi değil, sonraki videolarımda ana kucağı yapmamı da göreceksiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorum yapmayı unutmayınız. Ayrıca bildirilerin gelmesini istiyorsanız zili açarak videolarımızı kaçırmamış olursunuz. Bildiri gelir video yayınlandığında. Bu şekilde şimdi şöyle ahırımıza doğru gidelim. Ahırımızı ben tabi geldim, hayvanlarımı yemledim, küçük başları. Ekstra hayvanlarımız geldi. Tabii ki de tavuklarımız. Bunlar bizim Hint tavukları. Anne baba orijinal Hint, 15 yıllık kandan aldım. Yani 15 yıllık bir devam eden soyu vardı bu hayvanların. Horozlarım 2 horoz, 5 tavuk şeklinde. Şu tavuklar biraz durgun. Tavuk da demeyelim, ferik şeklinde. Şöyle içeriye girelim. Burayı şöyle yaptım. Öncelikle burayı bir göstereyim. Burayı biliyorsunuz iki bölmeydi. Burayı böyle telle kapattım. Hayvanların yemine girmeyecek şekilde, herhangi bir hayvanlara zarar vermeyecek şekilde. Buraya da laylon çekmeyi planlıyorum. Laylon çekerek buranın şeyini engellemiş olacağım. Yani kokuyu da engellemiş olacağım. Koku gitmesini de engelleyeceğiz. Şöyle kümeslerimi de göstereyim. Şimdi Hintleri tam aşağı almadığım için geçici bir süre burada kullanacağız Hint'i. Yani burada tutacağız. O da tahmini bir hafta kadar. Birkaç gün sonra 2-3 gün evdeyim. İş yerinden evde olduğum zaman bunları yapacağım. Şöyle Hintlerimi göstereyim. Hatta ben gidip şey alıp geleyim. Burada mısır alıp geleyim. Şöyle buğdayla mısır da aldım. Kırık buğda ve bu sağlam buğda, kırık buğda, kırık mısır şeklinde. Bunları da aldım ki hayvanlarımıza, tavuklarımıza, horozlarımıza verelim. Sadece Hintler yok. Yanında fizanımız var. 3 dişi, 2 erkek şeklinde fizanımız var. Böyle fizanımızı aldık. Ayrıca burada kekliğimiz var. Sultan kuşlarımız var. Pardon, sultan tavuklarımız var. Tavuklarımız şimdi tavukları getirdik. Doğrusu cücükleri getirdik. Bir sıkıntı yaşadık. 12 taneydi. 2 tanesi öldü. Bu sefer geri götürdüm. Ana kucağı yapacağım. Orada ana kucağındaydı. Isınıyordu yani. Buraya getirince şu yaptığım kümesleri sizlere göstereyim şurayı. Şurayı şöyle bir kapatayım.
Fizanların yerini bu şekilde yaptım. Hintleri şöyle kovalayayım. Gidin kızlar gidin. Uf uf. Ya oldu bitti, bu Hintlere hep hayranım. Hala hayranım. Horozun uzunluğu, boyu, boyun uzunlukları çok güzel hayvanlar diyebilirim. Şimdi kekliğimiz de burada. Kekliğimiz dişi keklik. İnşallah yanına bir erkek keklik getirip bunun da yavrusunu alacağız. Erkek keklik bulabilirsek. İlk başta sultan tavukları, ferikleri buraya koyduk. Aldığımız yerde ana kucağındaydı. Yani ısıtmalı yerdeydi. Ama şey olunca, buraya getirince hayvanlar üşüdü. İki tanesi öldü. 12 taneydi. Bu sefer geri götürdüm. Dedim ki sizde dursun, ben ana kucağı alana kadar sizde dursun, sonra ben geri alacağım. Ana kucağını bugün yarın yapacağız ki sultan tavuklarımızı da getirelim. Burada ise şu şekilde altları ızgara şeklinde görürseniz. Izgara yaptım altını. Buraya Hintleri koyun. Biraz yerler dar olduğu için sıkıntı oluyor. Şöyle alta da akıyor böyle. Yani buradan pislettiklerinde altı akıyor. Altları kuru oluyor ve herhangi bir sıkıntı olmuyor. Aynı şekilde kekliği de geçici olarak buraya koydum. Kekliğe de küçük bir güzel bir kafes yapacağım. Burası keklik için çok büyük. Tek keklik için. Aynı burası da aynı sistem. Burada da alt tarafı şöyle kapısını da açayım. Kapılarını da yaptık buranın. Şöyle kapısını da açarsak açılmıyor. <laughs> Baş diyor. Kapıyı bu şekilde, kapıyı genel olarak biraz büyük yapmadan şey yaptım, heveslendim. Çünkü büyük yapmamın sebebi buraya sonuçta süs tavuklarından koyacağımızdan uzanabilelim. İçine girip rahat uzanabilelim. Mesela şu kekliğe uzanabilmemiz önemli. Burayı da aynı şekilde alt tarafı ızgara oldu. Onun altında bir boşluk var. Şurada bir boşluk var. Yani bir 15 santim. Onun altına da poşet çekmeye koyacağız. Veya çekmece gibi yapıp hayvanlarımızı şeyde kirli yerde yatmasını, ortamda yatmasını engelleyeceğiz. Keklik coştu. <laughs> Kız gel hele gel buraya. Hiç ele alışkın değil. <laughs> Yaramaz ya. Bu biraz daha, bunu yumurtadan çıkartmışlardı. Dedi kekliği de vereyim. Ben de kekliği de aldım. Normalde keklik beslemeye niyetim yoktu. Dediğim gibi eğer bakarım keklik, erkek keklik yanına bulabilirsem erkek keklik bırakırım. Buna dişi dediler. Kendisi yumurtadan çıkartmış. Bizim de kuluçka makinamız falan ötmeye de başlıyor. Bizim de kuluçka makinamız falan hepsi geliyor. Yani çok profesyonel bir kuluçka makinesi almayacağız. Daha amatör bir kuluçka makinesi alacağız. Bu hayvan biraz Hasta gibi. Şöyle. Ama karın tok. Şöyle tavuklarımızı da alalım. Bunlar işte <laughs> her şeye bedel. Mesela şu şeyi şöyle değerlendirirsek genel olarak horozumuzu. İki horoz, 4 tavuk şeklinde, 5 tavuk şeklinde aldık. Dur lan. Bunlara tabii isim koyacağız. Bunun kanadını daha hepsini, bunun kanadında beyazlık çok hafif var. Bunların babalarının kanadında genel olarak beyazdı uç kısmında. Şöyle uç kısmında bir beyazlık vardı. Bunun da hafiften bir beyazlık var. Yani baba oğula her zaman böyle bir şey bırakıyor. Belirti bırakıyor. Görüyorsunuz boynun uzunluğunu falan. Şöyle iki tane avucum kadar boynun uzunluğu var. Ayrıca hayvanın ben babasının videolarını falan da izledim. Çok güzel hayvandı. Ben de bunu beğenerek aldım zaten. Aynı şekilde bunlar da onların yavruları zaten. Bunlar da onların yavruları. Yani boya falan bakarsanız hayvanın boyu falan çok güzel. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Şunun deseni benim çok hoşuma gidiyor. Bundaki desen biraz koyu kahverengi ama aralarda beyaz açık kahverengi var. Şöyle yakalarsam ona da göstereceğim. Şu hayvan biraz hasta. O hayvan için sarımsak getirdik. Sarımsaklı su yapacağız. Ya tavuklarda hastalıkta çok kurtulan olmuyor. Sıkıntılar yaşanıyor. Ama biz deneyelim. Elimizden geldiği kadar yapalım. Artık gerisi de takdiri ilahi. Tabii üzüldüm mü derseniz bu hafta bu hayvanları getireli bir 3-4 gün oldu. Zaten 3-4 gün videoya atmaya ara vermiştim. Bu hayvanlarla uğraştım. Kümes çaktım. Epey uğraştığımdan dolayı sıkıntı yaşadık. Ondan dolayı video falan atamadık. Şöyle şunu şöyle koyayım. Suluklarını alayım. Bunların suluklarını bu şekilde yaptık. Bidonu yan çevirip yan taraftan kestik. Yani keserek yaptık suluğunu. Tabii bu yerler dar olduğu için içini biraz pisletiyorlar. Günlük olarak sularını değiştiriyorum. Dur diyor. Diyor. Şimdi şu sarımsağı küçük küçük doğrayalım.
Dur. <laughs> Şerefsiz parmağımı ısırdı. Ara ısır haydi ısır. Ha, ha, ne oldu? Tamam. Tamam, siz alın, siz alın. Gelin gelin. Bakın sarımsağı <laughs> çiğ çiğ yediler. Sarımsak neye uğradığını şaşırdı. Çok güzel. Böyle daha iyi. Al canım benim, al. <laughs> Parmağım hallettiler şerefsizler ya. Gelin gelin. Tamam, madem öyle soymayayım, gel. Zaten siz kırıyorsunuz. <laughs> Görüyorsunuz hayvanlar sarımsağı çok güzel yiyor. Ben bunlara 2 günde bir yumurta haşlayıp veriyorum. Geçenlerde bir yumurta haşladım verdim. Yine tekrardan yumurta verirken bir video çekelim. Yumurta da haşlayarak vereyim. Yani hayvanların proteini desteklemiş oluyoruz. Genel olarak ama dediğim gibi bu Hintleri alırken birçok yere sordum. Yani birçok kişiyle gittim. Hatta bilen arkadaşlarla. Hayvanları beğendiler. Alabilirsin, güzel hayvanlar dediler. Biz bu hayvanları öyle aldık. Şimdi bunları zaten çok bir şey de kalmadı ama <laughs> kalanı şöyle doğrayalım. Durun ki gözünüzü sevdiklerim. Durun suyunuza koyayım. Siz niye böyle yapıyorsunuz? <laughs> Siz niye yaramazlık? Aha da aldı hepsini vallahi. Gelin gelin. Nereye kaçıyorsunuz? Gelin. Cü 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 cü. Hayvanlar hiçbir şey bırakmadı. <laughs> İki tane bütün sarımsaklar elimde kalan bu. Ben dedim sularını doğrayayım ama hayvanlar fırsat vermedi ki sularını doğrayayım. Bari şu hasta olarak şüphelendiğim hayvana şöyle 2-3 tane şey yapayım. Ağzından vereyim. Ona yedireyim daha doğrusu yerse. Bunlar sarımsak bir nevi antibiyotik niyetine geçiyor. Ondan dolayı sarımsağı kesinlikle hayvanlarınıza verin. Ayrıca kefirdir, şeydir, onun ismi nedir? Kefirdir. İsmini unuttum ya. Sirkedir. Sirke de vermenizi öneririm. Gideyim şu durgun duran hayvanı yakalayayım da getireyim. Gel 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 gel. Bu hayvan biraz durgun duruyor genel olarak. Maşallah çok güzel hayvan. Şöyle bakarsak. Bunlar büyük ihtimal 1-2 haftaya, 1-2 aya, bahara kesin Mart'a Nisan'a kalır doğumları başlar. Şöyle sarımsak yedirelim. Geri çıkarttı.
Yut bakayım. Haydi. Haydi kız. Heh. Hı. Bu sarımsaklar bu hayvanı biraz daha antibiyotik niyetine geçer. Tabii o zamana kadar ben vitamin falan da getiririm. Biz elimizden geleni yapalım. Her hayvan için ayrıca söylemek gerekirse her hayvan için elimizden geleni yapalım. Sonrası da tabii takdir ilahi. Bazı şeyleri de yapacak hiçbir şey olmuyor. Şöyle. Hı. Tamam fıstık. Bu şekilde. Yani horozumuzu da görüyorsunuz. Maşallah bunlara isim koymadık. Eğer isim önerileriniz olursa iki tane horozum var. Birinin kanadında hafif beyazlık var. Birinin kanadında iki kanadında birden beyazlık var. Bunların ikisine de birer tane isim koymak isteriz. İsim önerileriniz olursa videonun alt kısmına önerilerinizi bildirin. Ardından devam ederiz. Hint horozumuzun özellikleri özellikle boynu uzun ve dik durması hayvanın. Şu gözün etrafında her mavilik çok fazla. Yani göz bebeğin etrafı mavilik var. Bundan daha çok şey bakımından diyor, daha çok odaklanmasını falan sağlıyor diyorlar. Ondan dolayı bunlara dikkat ettirdiler. Alan arkadaşla gitmiştik zaten. Bilen arkadaşla, Hint horozu besleyen arkadaşla. O yardımcı oldu bu hayvanları alırken de. Bunların hepsi kardeş olduğu için çok birbirlerine zarar vermiyorlar. Normalde Hint horozları, tavukları bir arada kesinlikle durmaz. Dursa bile ne birbirlerini öldüresiye döverler. Hint horozun bir özelliği de dövüş özelliği. Zaten biliyorsunuz genellikle bunu dövüş için besliyorlar. Bizimki daha çok dövüş için değil ama hobi amaçlı besleyeceğiz. Bunların yavrularını alacağız. Yavrularını sizlere çekilişlerle dağıtacağız. İnşallah niyetimiz o şekilde. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Horozumuz bize hayırlı olsun. Görüşürüz. El salla yavrum. <laughs> Haydi kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.